Kuralsız Mutfak'tan selamlar. Bugün birlikte kadınbudu köfte yapalım. 500 gram orta yağlı kıyma, 1 kase küçük küçük doğranmış kuru soğan, 1 çay bardağı pirinç, bardak ölçüm 100 ml, yarım yemek kaşığı tereyağı, 1 adet yumurta, küçük küçük doğranmış yarım kase maydanoz, 1 çay kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı silme tuz kullandım. Kızartmak için 1 su bardağı galeta unu, 2 adet yumurta kullandım. Öncelikle pirincimizi yıkayalım. Üzerine geçecek kadar su koyalım. Ocağa koyalım, haşlansın. Tavamızı ocağa alalım. Yağı koyalım. Çok fazla yağ kullanmayalım. Yağımız eğer fazla olursa kavrulduktan sonra kıymayı ve soğanı kavuracağız. Burada kavrulduktan sonra mutlaka süzelim. Çünkü kıyma köftemize şekil verirken çok yağlı olursa kıymamız sıkıntı oluşturur bize. Yağ eridi tamamen. Üzerine bir kase küçük doğranmış soğan vardı, koydum. Birazcık da tuz serptim. Tuz her zaman soğanın çok daha çabuk kavrulmasını sağlar. Çabuk yumuşar çünkü. Soğanımız kavrulduktan sonra kıymamızın yarısını içine katacağız. Kaşıkla ezerek kıymanın top top kalmasını engelleyelim. Açılması lazım kıymanın aralarının çünkü. Ara ara pirincimizi de karıştıralım. Bakalım pirincimizin de iyi haşlanması gerekiyor. Kıymamız kavruldu. Maydanozunu kattım. Tuz ve karabiber de kattım. Karıştırıyorum. Ocaktan alacağım çünkü kavurduk. Bu kadarı yeterli. Kıymanın altını kapattım. Pirinçlerimizin biraz daha haşlanması lazım. Kıymayı köftemizi yoğuracağımız kabımıza alıyorum çabuk soğusun diye. Pirinçlerimiz de haşlandı. Onları da süzdüm. İçinde hiç suyunun kalmaması lazım.
Onu da üzerine kattım. Aralarını biraz açayım, iyice soğusunlar. Ara ara karıştırarak harcımızın iyice soğumasını sağlayalım. Soğudu. Ben bir yemek kaşığı da galeta unu kattım içine, yumurtayı da kattım. Ana malzemeye onu koymadım, tercihe bağlı olduğu için. Birazcık da tuzla karabiber artmıştı, onu da kattım üzerine. Kıymanın kalan kısmını da kattım. Galeta unu yerine isterseniz bir yemek kaşığı un da koyabilirsiniz. Fakat galeta unu daha iyi yakışıyor diye düşünüyorum ben. İsterseniz ikisini de katmayabilirsiniz. Zaten yoğurduktan sonra bir saat kadar dolapta dinlendireceğiz. Harcımız kendini toplayacak. İyice yoğurmamız lazım. Kavurduğumuz kıyma ve soğanın çiğ kalan kıymaya iyice karışması gerekiyor. Gerçekten çok lezzetli, çok güzel bir köfte oldu. Dışı çıtır çıtır, içi sulu, yumuşacık. Çok güzel oldu bu. Dolaba koydum. Bir saat dinlendirdim üzerine kapatıp. Şimdi şekil vereceğim. Yumurta kadar bezeler aldım. Elimi biraz suya batırarak şekil verdim hepsine. İstediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz. Tabii ki ben bu büyüklükte yaptım. Pişerken de çünkü biraz kabarıyorlar. Bu arada da kanalımıza abone olup beğen butonuna basmayı unutmayın lütfen ki yeni tariflerde buluşalım. Evet, bütün harca bu şekilde işlem yaptım ben. Köftelerimin hepsini yumurta büyüklüğünde bezeler aldım. Oval şekiller verdim. İstediğiniz büyüklükte, istediğiniz şekilde yapabilirsiniz tabi. Evet, köftelere şekil verdim. 2 adet yumurta vardı. İyice çırpıyorum.
Köfteleri galeta ununa ve yumurtaya buladıktan sonra dizeceğimiz kabımızın içine ben yağlı kağıt serdim. Tepsime yapışsın istemedim çünkü yumurtalı şekliyle. Köftenizin tuzu az ise yumurtaya birazcık tuz atabilirsiniz. Benim köftemin tuzu tam olduğu için ben yumurtaya tuz atmadım. Galeta ununun köftemize iyice yapışmasını sağlıyoruz. Sonra yumurtanın içine, çırptığımız yumurtanın içine bırakıyoruz. Köftemizi iyice yumurtaya bulayıp çıkarıyoruz içinde. Elimizle hafif hafif bastırarak galeta ununun iyice yapışmasını sağlayalım köftemizde. Çünkü galeta unu köftemizin çıtır olmasını sağlayacak. İyi bulansınlar. Bütün köftelerimize aynı işlemi yapacağım. Bu arada yağımı da ocağa koydum. İyice ısınıyor. İyi ısınırsa çünkü içine yağ çekmez, hem de köftemiz güzel kızarır. Bir su bardağı zeytinyağıyla kızarttım ben. İsterseniz ayçiçek yağıyla da kızartabilirsiniz tabii ki. Evet, yağım ısındı. Yağımızı yakmayacağız fakat iyi ısınması lazım. Yakarsak da köftemizde yağ kokusu olur. Hem de sağlıklı olmaz. Bütün köftelerimizi yağımızda kızartacağız. Ben iki kere de kızarttım bu köftelerimi. Evet. Bir bakalım, çok da kızarmamış fakat çevirdim onları. Biraz kızarmasını beklemem lazım. Evet, bunlar kızarmışlar. Ne kadar güzel kızartırsak o kadar çıtır olurlar çünkü.
Az kızaran köftelerimi yeniden çevirip yeniden kızartacağım. Bu şekilde asla çıkarmayalım çünkü yumuşak olurlar o zaman. Biraz önce de söylemiştim, gerçekten dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık, çok lezzetli bir köfte oldu bu. Birazcık daha kızarması lazım. Evet, bu olmuş. Kağıt havlu serdiğim tabağa çıkarıyorum fazla yağını alması için, fakat hiç yağ çekmedi içine. Evet, altları kızarmış. Bunların birazcık daha kızarması lazım. Geri çevirdim, söylemiştim iyi kızartmak lazım diye. Şimdi alıyorum. Yapacaklar şimdiden kolay gelsin. Hoşça kalın.